Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar ineğimiz boğaya geldi. Ona aşı yaptıracağız. İlçeden paytar gelecek. Dedim ki hemen dedim paytarla bir video çekeyim. Nasıl aşı yapılıyor? Nasıl tohumlama yapılıyor? Onu göstereyim sizlere dedim. Ali abiyi çağırdık. Ali Kaya Bozkır'dan veteriner. Çekeyim dedim. Ondan sonra hemen dedim bunu anlık paylaşayım. Böyle e, canlı canlıymış gibi olsun dedim. Sizlere de görün nasıl tohumlama oluyor. Büyük tana olmadığı için yaylada, yani küçük tanalar, onlar da binemiyor. Sıkıntı oluyor. Beli kırılacak, meli kırılacak diye biz de aşı çara gelince inekten çara geliyor tabii hissettirmesi için, belli etmesi için. O gelince baytar arıyoruz, geliyor. Ücretini veriyorsun diye simental ne uyarsa onu koyuyor, tohumu atıyor. Birkaç gün ahırda kalıyor inek. Tuttuğu yirmi günde anlaşılıyor. yirmi günde tekrar tanaya çara gelirse o aşı boşa gitmiş oluyor arkadaşlar. İkinci aşı yapılıyor. Onun da yarı fiyatını alıyorlar herhalde tahminim. Fiyatını da göstereceğim size. Kaç paraymış bu aşılar? Hangisinden koydurtturacağız? Onu da göstereceğim. Şöyle çevireyim de hangi ineğimiz onu göstereyim bir size. Geçen yıl buna Ali abi aşı yapmıştı, tutmuştu. Ee, bildiğiniz üzere buzavlardan da belli. Sarı olan buzavı aşı olduğu belli. Onun buzavısıydı. İnşallah bu sene de tutar da bu seneki de aşı olur. Aşı olursa tabi tanalar küçük olduğu için pek güzel tohum atamıyorlar. Büyük tana olmadığı için aşı olunca daha güzel oluyor. İşte ineklerimiz de buralarda yatıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz dışarıdalar. Hava da güzel. Şu arkadaşlar. Bunun cinsi de simentalmiş herhalde. Tam bilmiyorum, ben anlamıyorum cinsinden falan da. Bugün sokak lambalar da bir zayıf yanıyor. Birkaç tanesi yanıyor, birkaç tanesi yanmıyor. Evde buzdolabı çalışmıyor. Işıkların birkaç yanmıyor. Bir sıkıntı var. İnşallah çözerler yarın. İşte inekler böyle keyfince yaylada. Gördünüz mü? Ağır yok, baca yok, bağlanma yok. Burada bir tane de buzağı var. Şu ineğin buzağısı. Şunun. Bunu işte insanlar salmış. Kendi başına annesinin peşinde iki üç ayda yaylalarda gezecek herhalde. Tabi kurda denk gelmezse. Yani Mehmet abinin tanasının bir tanesini kurt yemiş arkadaşlar aşağıda. üç tane kurt varmış. Burada dolanıyor, görenler olmuş. Tanayı iki saatte sadece kemiklerini koymuş. Bir de kafasını koymuşlar. Geri her tarafını indirmişler, götürmüşler, yemişler. Hat, bu da tan bu tana da bizim düveye takmış. Bakın orada bir tanesi Elle zemininkine takmış.
Bir şey yok aslında. Çara mara yok düvede. Bu erkekler keyfince bineceğiz diye uğraşıyorlar. Kızım ne ister bu senden? Yani bir belirti yok, bir şey yok. Biraz da tanaların azgınlığından oluyor ya. Bunlar da bizim annesiyle kızımız yatıyor. Tosunumuzun annesi. Şu da kızı bunun. Büyük kızı. Bu ilk buzağısı, bu ikinci buzağısı. Öbür ufak da. Yatıyorlar işte. Hava güzel. Tişörtteyim şu an. Sıkıntı yok. Serin değil. Birkaç gündür sıcak zaten. Yani sinek de yok. Keyfince duruyorlar. Rahatlar. Memnunlar hayatından. İstedikleri zaman giderler, yayılırlar. İstedikleri zaman gelir yatırlar. Bak, bak. Bak, o inekte bir şey yok. Lan Tana demin de şu düğeye yatarken bindi. Usluca bir durum be. Usluca dur. Azgın canını yiyeceğim. Birine binerken sonra ters takla götüstü düşersin. Belin kırılır anlarsın. Boyun kısa zaten. Bak o da onu şey yapmaya çalışıyor. Yokluyorlar ya. Baytar gelsin de devam edelim. Usluca bir yatı gidin ya. Evet geldi. Beklediğimiz adam geldi arkadaşlar. İlçe buraya otuz kilometre otuz beş kilometre falan. İnşallah tutar tek seferde.
Ne bağladın la bunu?
Kaç kere bağladım.
Geçen sene tam tuttuydu aş. İnşallah bu sene de tutar.
Niye bozdu beni? Bak ben açayım şeyi şuraya.
Aç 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 ya.
Şulara bak.
Kabına getirdin mi? Nereden attılar geçsin?
Yani ben hiç bana.
Ben orada ineği bir bağla. İnşallah şeydir bu inek dünkü kadar.
El feneri yok mu?
Ne?
El feneri. Ha var mı?
Bak.
Var.
Cıncıklamıyor ya dünkü. Çok cıncıklamıyor.
Bir bağlayayım bir bu.
Korkar mı yenge?
Yok korku. Gider durmaz değil bu. Kızı. Kuş.
Şu, bu kaşımayı sever de.
Bugün hava nasıldı Kadir abi?
Çok sıcak.
Yanıyor.
Yanıyordu.
Bugün de, bugün de sıcaktı değil mi?
Baksana akşam bile sıcak ya.
Hala sıcak ya.
Hala sıcak. Bağladın mı?
Allah Allah sen bize götürmeden bir şey yok.
Dur.
Şu kara şeyi sıcak, şu soğuk.
Danalara duru verecekti. Hemen ayırdım değil mi?
İyi abla abla ayırmış.
Kaç derece olacak hala bu?
Biz otuz sekiz ayarlıyoruz.
yüz otuz sekiz.
Hayır, otuz sekiz ayarlıyoruz biz diyorum.
Ha, yüz otuz sekiz, yüz otuz sekiz anladım ben orayı.
Şu zaten bizim köyün evi de kontala.
En ideal çözülme ısısı otuz yedi otuz sekiz arası.
Ne?
Bizim köyün evi de kontalıyorlar.
Ne koyuyoruz buna? İnek ne? İneğin ırk.
Montofon.
Mondofon mu?
Esmer ırk he.
Geçen seneki de güzel. Maşallah. İyice bak hadi. İnşallah tavuk. Doğum bu şimdi bunu şuraya katacağız. İki kardeşi buraya katacağız. Onu da kontalıyorlar. Üstüne oğlu da. İyice iyice tamam açtı.
Yaylaya çıkar çıkmaz hissettiler.
Ama maşallah daha ne zaman
Evet.
Maşallah.
oldu onlar buzalar bayağı.
İşte o.
Yani tosun veya düve burada yatıyor. <laughs>
Evet.
E Ali dayı tutmazsa ne yapıyoruz bunu?
Tekrar aşılama yapacağız.
İnşallah tutar.
Yani suni tohumlamayı tekrar edeceğiz.
Bu tutar herhalde ya. Şey bu kolay tutuyor bu.
Yenge, sen mi tutacaksın, Kadir abi mi tutacak?
Ben tutayım ya.
Hadi bakalım.
Ablayı kaptırı bu biraz.
Kızım.
Şeyleri de manyaksı bunun. Boynuzları. Ananı bayvan. Bunların uçlarını da keselim mi lan? Roşlamayı seviyor bunlar.
Ama oğlum.
Bunun bu sene üçüncü buzağı mu olacak bu? İkinci buzağı uyum buzağı.
Yala şey birinci.
Üçüncü buzağı buzağlayacak o.
Üçüncü mü biri hangiydi?
Geçen sene şurada karşıda yaptığımız hangisiydi?
O iki kere olmadı ya. Bir köyde, bir burada.
Aa, iltihaplıydı zaten.
He, orada da olmadı şeye.
Sarı şey mi?
Sarı ne?
Hı hı.
İki kere bir köyde,
İntihaplı değildi o ya.
İltihaplıydı.
bir köyde bir şeyde.
He, o zaman intihaplı mıydı?
Bu karşıladığımız mı?
Yok ya.
He, dünkü aşılı.
He. Dünküydü işte geçen seneki tutmayan.
He, o muydu?
İki kere şey,
Gene intihap var mıydı?
Yok yok.
İnşallah bu.
tavuk.
Belki de tutmuştur buzağısı orada ya.
Yok ya.
<laughs>
O belli olur ya.
Nasıl?
Vallahi arkadaşlar biraz mide bulandırıcı ama bu gerçek hayat. Değil mi? Hadi dayı. Senin için değil de izleyiciler için diyorum.
Meslek icabı.
<laughs> Meslek icabı aynen.
Bana çok almış ya.
Şimdi doğanın bir gerçeği var.
Yok araba çok geliyor ya.
Aynen. Ama bu biraz aykırı da doğaya aslında.
Üç tane arka arkaya mı bilmiyorum. İki mi?
To- tosun yok piyasada.
Mi?
Değil mi?
Allah Allah.
Şimdi kaliteli babalardan kaliteli yavrular dünyaya gelir. <laughs> Öyle diyor
Aynen.
Zıplama da herhalde.
ee, bir tane İngiliz hoca.
Herhalde tavrıymuş ya.
Çünkü iyi bir boğa bir hayatı boyunca maksimum kaç buzağı verebilir? yirmi tane verebilir.
Kesecek falan var mı yıkı?
Ama bu suni tohumlama
Ne?
Kesecek falan var mı yıkı derim.
sayesinde en az iki bin tane verebilir.
Bak.
Ha. Bu
Ne kurban?
Şey getirdin mi?
tohumlar ne?
Ne?
Sabun al gel haydi.
Bu tohumlar nereden geliyor? Yurt dışından.
Yurt dışı da var, yerli de var.
Ne?
Bu koyduğumuz ne? Montofon mu koyduk?
Var mı?
Montofon esmer
İşlem bu kadar basit de.
kesinlikle. Çok araba gidiyor.
Tele.
Yoğun çok geliyor ya.
Sokağa çıkma yasağı var sözde. Gece kaçıyorlar herhalde.
Ee, Tokyo'ya uğradım Bozkır'da. Yemin ederim bayanlar hepsi spor yapıyor dışarıda. Sözde sokağa çıkma yasağı var ya.
Hmm.
Hepsi yürüyüş halinde. Bayağı kalabalık.
Uyumuyorlar ya. Kimse uyumuyor herhalde.
Biz de he,
Bu şey boğarsak değil mi inek?
boğasak hem de çok güzel boğasak.
O, biri de burada yatıyor. <laughs> Dünkü.
Çünkü burada mı yatıyor?
He.
Salın onu yarın.
Onu yarın salacağız da şimdi onu bura çıkaracağız.
Yarın salalım abi.
Bunu bura katacağız. İnek de bobaya gelecek gibi şu sakar inek. Burada dursun.
Şurada sakalım.
Şunlardaki keyfe ya.
Değil mi?
Evet.
Yaylada keyifliler ya.
Keyfince yatıyorlar, keyfince kalkıyorlar. İstedikleri zaman yaylıyorlar.
Olmasa hiç kaybettim büyüyor. Ya iki sene ben onu sana gelmiş. Herhalde bir şöyle amcanın da benim de. Dört şöyle var, beş altı tane erkek tane var. Adam yayla göçmez.
Malsalar.
Hı, mal salar. Bu da herhalde sütçünü.
Şimdi köylüler de şehirli oldu.
Şehirden de beter. Vallahi şehirde verme. Şehirden de beter. Kaç para?
Aba, ağanın eli mi tutulur ya?
Ne? Ağanın elimi tutur. Kaç para?
E, üç yüz lira verdin mi tamam herhalde.
Vallahi.
on lirayı da hazırladıysan üç yüz onu alayım.
Yok. <laughs> Allah Allah.
Aşı kaç para tam olarak? Aşı. Aşı iki yüz lira, ilaçlar da yüz lira.
Oldu, sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun.
Yenge hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Ha.
Şey, ben o aşıya vurduğumda o şey bilmecidi de vursam.
Önce bilmektin yap, sonra aşıyı yap.
Ee, e, oldu.
Oldu mu?
Olur.
Yakışıklım.
Görüşürüz abi.
Kendine iyi bak.
YouTube'dan seyredebilirsin.
Tamam, ne zaman atan?
Vallahi belki bugün atarım ya. Bu anlık olacak.
Yoktan.
Hadi ya.
O ne kadar katın? Belli olmaz.
Hadi bakalım güle güle abi.
Yarın da olabilir ineğin biri yani. Az görüntü öyle gibi yani.
Yarın olursa gelirim. Hadi hayırlı akşamlar.
Haydi bak.
Hadi güle güle bana. Bunun biri çelerme mi?
İyi.
İlçeler mi?
Biri çelerme, biri de kene, uyuz. Hepsine şu şunu vuruyoruz.
Ben geleyim. Olur Hasan koy.
Bütün kenelere, menelere faydası var.
Yani onu bir çıkaralım da öbürünü bir yer katalım da öyle o goley.
Hmm.
Öldürüyor arkadaşlar. Bir de yaylada da kene çok. Evet arkadaşlar, anlık bir video oldu. Tohumu koydu abi gitti. İşte bakın bu ilacı aldık. Vilmeştin keneler için, uyuz için. Bir de oğlaklar için çelerme aldık. Aşı iki yüz liraymış. Bunlar da yüz lira falan. üç yüz lira para tuttu. Aşı sanki biraz uygunlaşmış, ucuzlamış sanki bir şey. Yani indirim olmuş gibi. İnşallah tutar. Tutmazsa da tekrar geliyorlar. Yarı fiyatına yapıyorlar arkadaşlar. Bunları da söyleyelim. Tabii geçen yıl bir sıkıntı olmuştu. Bizimkinin bir tanesini yapan e, veteriner O da Bozkır'da, ismini vermeyeceğim. E, tutmadı yaptığı ilk aşı. İkinciye çağırdık, gelmedi. Yani yok ben şu, bugün gelemem, yarın gelemem diye. Bu ineklerin de tavuğu var arkadaşlar. Tava geldi mi öyle fazla bir gün iki gün beklemiyor. Geçitmeden yapman lazım çaraladı mı. E, gelmeyince yani inşallah bu tutar diyorum. Ali abi işini temiz yapıyor. Geçen sene de yapmıştı, tutmuştu. Eline sağlık. İnşallah güzel bir buzağısı olur, sağlıklı olur. Tutar. Emeğimiz boşa gitmez. Onun da emeği boşa gitmez. Ama tutacağına kanaat getiriyorum. yirmi gün bekleyeceğiz. yirmi gün sonra belli olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Anlık bir video oldu. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.